Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sarımsaklı somon ekmeği yapacağız. Gerekli olan malzemeler: somon ekmeği, maydanoz, soğan, domates, kekik, sarımsak, tereyağı, zeytinyağı ve kaşar peyniri. Miktarlarını aşağıdaki açıklama kısmından bulabilirsiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yapacağımız yemek için dört tane ufak somun satın aldım. İstiyorsanız siz bir tane büyük somun da kullanabilirsiniz. Somun ekmeklerimizin ikisini sade sarımsaklı yapacağız. Diğer ikisini de domatesli sarımsaklı yapacağız. Bunun için yaklaşık olarak yarım tutam kadar maydanoz, iki soğan, yeşil soğan kullanacağım, iki tane. Bir domates, yaklaşık olarak bir çorba kaşığı kadar kekik, bir diş sarımsak, iki çorba kaşığı kadar tereyağı, altı yedi çorba kaşığı kadar zeytinyağı ve aynı zamanda kaşar peyniri kullanacağız. Kaşar peynirini dilimli ve normal rendelenmiş olarak kullanacağız. O yüzden ikisini hazır bulundurdum. İşlemimize ilk önce ekmeklerimizi kesmekle başlayabiliriz. Ekmeğimizi ince dilimler halinde keseceğiz fakat tamamıyla kesmeyeceğiz. Şöyle biraz kesmemiz yeterli. Şöyle gördüğünüz gibi alt taraftan şuraya kadar kesmemiz yeterli. Alt tarafı dursun. Kesinlikle koparmak istemiyoruz. Bu şekilde bütün ekmeklerimizi kesmiş olacağız. Ekmeklerimizi güzelce kestik. Gördüğünüz gibi şöyle dilimlenmiş haldeler. Şu anda ekmeğimizin içine süreceğimiz malzemeleri hazırlayacağız. Öncelikle maydanozumuzu, soğanlarımızı bir doğrayalım. Çok ufak şekilde doğranması lazım. Ne kadar ufak doğranırsa o kadar iyi. İstiyorsanız rondodan da çekebilirsiniz. Ben çok az olduğu için hemen doğramayı tercih ettim. Doğradığımız maydanozlarımızı bir tas içerisine dökebiliriz. Aynı zamanda soğanlarımızı da doğrayacağız. Soğanlarımızı öncelikle şöyle uzunlamasını bir kesmek istiyorum. Doğramış olduğumuz soğanları maydanozlarla beraber tas içerisine döküyoruz. Sarımsağımızı da rendeden geçirip tas içerisine dökebiliriz. Son olarak da kekiklerimizi doğrayıp tasımıza dökeceğiz. Karışımımızın üzerine zeytinyağımızı ve aynı zamanda tereyağımızı ekliyoruz. Tereyağımız eriyene kadar karıştıralım. Tamamıyla erimiş bir halde olsun. Birazdan bunları ekmeğimize süreceğiz. Sürülecek bir hale gelmesi lazım. Şimdi bu karışımımızı ekmeğimize iyice yedireceğiz. Şurada ekmeğimizi kesmiş olduğumuz yerlerden içlerine yedire yedire şöyle bolca sürelim. Böyle aralara, üst taraflarına karışımımızı iyice yedirelim. Ne kadar bol sürerseniz o kadar lezzetli olur.
Şöyle kuru düşmesini istemiyoruz. Son olarak ekmeklerimize domateslerimizi ve aynı zamanda da dilimlenmiş kaşarlarımızı koyacağız. Dilimlenmiş kaşarlarımızı ufak ufak şöyle parçalayıp aralara sıkıştırabiliriz. Mümkün mertebe her araya bir kaşar koymaya gayret gösterelim. Ne kadar çok kaşar koyarsanız o kadar lezzetli olur. Şöyle araya kaşarları koyacağız. Sadece iki tane ekmeğimize aynı zamanda domates de eklemek istiyorum. Böylece domatesli sarımsaklı ekmek de elde etmiş olacağız. Şöyle gördüğünüz gibi kaşarların arasına aynı zamanda domates geliyor. Şu an ekmeklerimiz hazır. yüz seksen derecelik ısıtılmış fırına atabiliriz. Üzerine son olarak çok az bir kaşar rendeleyeceğim. İki ekmeğimiz domatesli, ikisi de sade sarımsaklı oldu. Kaşarı da rendeledikten sonra şu anda fırına atabiliriz. Ekmeklerimiz sekiz dakika içerisinde piştiler. Gördüğünüz gibi çok da güzel kızardılar. Üstü çok gevrek bir hal aldı. Şu an ekmeklerimizi test edebiliriz. Evet, burada domatesli sarımsak ekmeğimizi görmekteyiz. Burada da sade sarımsaklı ekmeğimiz. Ekmeğimizin içini de bir kontrol edebiliriz. Böyle gördüğünüz gibi gerçekten çok lezzetli pişti. Sesini duyuyorsunuzdur belki, kıtır kıtır çok gevrek bir ekmek. Şimdiden hepinize afiyet olsun.